Cumhuriyetimizin gelecek umutlarını yeşerten kurumlardandır. Her kurumun bir ruhu vardır. Okulumuzun ruhu, anayasada da belirtildiği gibi laik ve demokratik değerler temelinde sosyal bir hukuk düzenine bağlı bireylerin Türkiye'ye kazandırılmasıdır. Amacımız, yeryüzündeki evrensel değerlere katkı sunan, alanında yetkin, eleştirel ve sorgulayıcı düşünebilen, onurlu insanların yetiştirilmesine olanak sağlamaktır. Aydın Adnan Menderes Lisesi öğrencisi, ülkemizin geleceğinde olumlu işlere imza atacak bir aday, yarını kuracak huzurlu bir dünyanın inşasında bir ustadır. Öğrencilerimiz ve onları yetiştiren öğretmenlerimiz okulumuzu beton, tuğla, çimento ve boyadan ibaret bir bina olarak görmezler. Onlar için okulumuz, geleceğinin temellerinin atıldığı, sevgi ve saygının öğrenildiği, öğretildiği, olgun tartışma ve bilimsel sentez yöntemlerinin fiilen yaşatıldığı bir yuvadır. Bu kurumun kırkıncı yılını kutlaması çok değerlidir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına denk gelen bir dönemde kırkıncı yılını kutlama onuruna sahip olduğumuz için ayrıca sevinçliyiz. Okulumuzla bir biçimde teması olmuş öğrencimiz, velimiz, kantincimiz, hizmetlimiz, memurumuz, öğretmenimiz ve idarecimiz olmuş herkese yürekten sevgiler sunuyoruz. Sevgi, ilgi, dostluk ve barış, <clears throat> barış ve kardeşlikle kalın. Bir sonraki kutlamaya ve ikinci kırk yılımızı kutlayacak, kutlayacaklara şimdiden selam olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Şimdi sizlere okulumuzun tarihçesini sunmak istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nca her yere bir Anadolu Lisesi açılma projesi çerçevesinde on iki altı bin dokuz yüz seksen dört tarihi bakanlık kararı ile Aydın Anadolu Lisesi adı ile eğitim öğretim hayatına başlayan okulumuz on yedi yedi bin dokuz yüz seksen dört Pazartesi günü Aydın İli Devlet Erkanı'nın katılımıyla açılmıştır. Aydın Topyatağı mevkiinde Endüstri Meslek Lisesi, yani bugünkü adıyla Anadolu Teknik Lisesi pansiyon binasının alt katında bir koridorda iki derslik, bir müdür memur odası, bir müdür odası, bir de müdür yardımcısı odası olmak üzere toplam beş oda Aydın Anadolu Lisesi'nin temeline atılmıştır. bin dokuz yüz seksen dört yılında ilkokul beşinci sınıfın sonunda yapılan Anadolu Lisesi sınavı ile okulumuzu kazanan yetmiş iki hazırlık sınıfı öğrencisiyle faaliyete başlayan Aydın Anadolu Lisesi, günden güne artan kadrosu, öğrenci sayısı ile Aydın ilinde katıldığı kültürel ve sportif faaliyetlerde varlığını hissettirmeye başlamıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Haziran'da ilk defa ortaokul kısmının mezunlarını veren okulumuz, bu öğrencileriyle bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz eğitim öğretim yılında lise öğrenimine başlamıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz eğitim öğretim yılının <clears throat> yılında faaliyete başlayan lisemizin bin dokuz yüz doksan bir yılında, yılında yapılan üniversite giriş sınavında mezunlarımız büyük bir başarı elde etmiş ve yüzde seksen beş gibi bir oranla akademik hayata geçmişlerdir. Yine aynı yıl imtihana giren grubun ar-, arasından Mehmet Kürşat Demirkol adlı öğrencimiz mezuniyetine altı ay kala ortaöğretim başarı puanı endişesi, endişesiyle Aydın Lisesi'ne geçmiş ve Aydın Lisesi mezunu sıfatıyla bin dokuz yüz doksan bir Ö S Y M imtihanlarında Türkiye birincisi olmuştur.
bin dokuz yüz doksan bir yılı Ö S Y S sınavlarında elde edilen bu yüksek başarı çıtası günümüze kadar aynı çizgide devam etmektedir. bin dokuz yüz doksan bir ile iki bin yirmi üç yılları arasında yapılan Ö S Y S sınavlarında ilk yüz ve ilk bin içerisinde birçok öğrencimiz yer almıştır. Bu başarı grafiği Türkiye genelinde ortaöğretim sonrası yapılan sınava girecek öğrenci ve velilerin nezdinde okulumuzu bir cazibe merkezi haline getirmiştir. Üniversite giriş sınavlarında elde edilen başarılardan dolayı ülkemizde bulunan devlet üniversiteleri ve özel üniversitelerin yöneticileri de aynı duyguları uyandırmıştır. Üniversiteler okulumuza yaptıkları ziyaretlerde ve okulumuzun üniversite gezilerinde kendi bünyelerine katılan mezunlarımızın gösterdikleri başarılar için tebrik ve teşekkürlerini ifade etmektedirler. bin dokuz yüz doksan iki yılı Ağustos ayı sonu itibariyle şu andaki binasına taşınan okulumuz, bakanlığımızın altı on bin dokuz yüz doksan iki tarihinde aldığı karar ile Aydın Adnan Menderes Anadolu Lisesi adını almıştır. Bu isim altında eğitim faaliyetlerine devam eden okulumuzun şu andaki binasının açılışı bin dokuz yüz doksan üç yılında dönemin Milli Eğitim Bakanı Nahit Beteş'in katıldığı resmi bir törenle yapılmıştır. Kurulduğu bin dokuz yüz seksen dört yılından itibaren elde ettiği başarılarla yoluna devam eden okulumuz, kesintisiz sekiz yıllık eğitim ilköğretim okulu projesi doğrultusunda hazırlık sınıfına ilkokul beşinci sınıftan gelen öğrenci alımı bin dokuz yüz doksan yedi yılında sona ermiş ve yeni yönetmelik hüküm, hükümlerine göre aynı yıldan itibaren ilkokul mezunu, <clears throat> ilkokul mezunları yani sekizinci sınıftan sonra hazırlık sınıflarına giren öğrenci almaya başlamıştır. Lise eğitiminin dört yıla çıkarılması uygulamasının başladığı iki bin beş yılından itibaren hazırlık sınıfı kaldırılmış ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı itibariyle kuruluşundan, kuruluşundan geçen bu yana geçen kırk yıllık zaman içerisinde Türk milli eğitim sistemine yapılan bütün değişiklikler zaman geçirmeden adapte olan okulumuz uygulanan sınıf geçme sistemlerini başarıyla yürütmüştür. Bakanlıkça projelendirilen Fatih Projesi için iki bin on iki yılında Aydın Efeler ilçesinde pilot okulu seçilen okulumuzun tüm sınıf ve laboratuvarlarında Fatih Projesi akıllı tahta sistemi ve fiber optik internet bağlantısı, bağlantısı bulunmaktadır. Aydın ili Efeler ilçesinde Merkez e, Fatih Projesi pilot okulu olarak ilk kez tüm öğrencilerimize tablet bilgisayar dağıtımı yapılmıştır. Türk eğitim sistemini, sistemi içinde yolculuğuna bin dokuz yüz seksen dört yılında başlayıp kırk yıldır eğitim öğretime devam etmekte olan okulumuzda bir müdür, üç müdür yardımcısı, altmış sekiz öğretmen, bin elli sekiz öğrenci, iki memur ve iki hizmetli görev yapmaktadır. Aydın Adnan Menderes Anadolu Lisesi öğrencilerimizi Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı en az ya bir yabancı dili iyi derecede kullanabilen bireyler yetiştirme amacındadır. Okulumuz yabancı dili kullanabilecekleri faaliyetleri yap- yapma açısından projeler üretip günlük yaşama yansıtabilmeleri bakımından Avrupa Birliği Hayat Boyu Öğrenme Projelerinden dört projeyi geçtiğimiz yıllarda başarıyla bitirmiştir.
Okulumuz öğrencileri uluslararası değişim programları A F S Y S, I S E programları kapsamında on dört öğrencimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde, bir öğrencimiz Norveç'te, iki öğrencimiz Macaristan'da, bir öğrencimiz Brezilya'da, üç öğrencimiz İsveç'te, bir öğrencimiz <clears throat> Çin Halk Cumhuriyeti'nde, bir öğrencimiz Kanada'da, üç öğrencimiz de İtalya'da değişim öğrencisi olarak yurt dışında eğitim görmüşlerdir. Ayrıca bir İtalyan ve dört Amerikalı öğrenci okulumuzda eğitim görerek hem okulumuzun hem de ülkemizin temsilcileri olmuşlardır. Bundan sonra da okulumuzun benzer başarıları imza atması temennisiyle programımıza devam ediyoruz. Okul müdürümüz Sayın Hamza Gül Cengiz'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.